Selamlar herkese tekrardan, bugün yepyeni videoya karşınızdayım uzun bir aradan sonra. Tabii ki de Minecraft Demon Slayer moduyla karşınızdayım. O zamanlar video çekmek için kendimi motive etmeye çalışıyordum zaten. Ee, sağ olsun izlemek isteyenlerin yorumları sağ olsun. Ve en son gelen yorumla karar verdim. Beyblade oyun. Abone olmazsan seni bulurum. Tabii ki de şaka yapıyorum. Abone olup olmamak senin fikrin. Ama gerçekten çok güzel bir fikir verdim. Serideki bütün nefes tekniklerini öğrenebileceğimiz bir seri olacak bu. Moddaki bütün nefes tekniklerini öğrenebileceğimiz bir seri olacak bu. Bunun içine Hashira'larınki de dahil, normal kılıçlar da. E, o yüzden biraz uzun soluklu bir seri olabilir. Ama izlemek isteyenler olduğu için umarım beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce çok hızlı bir şekilde söylemek istiyorum. Videoya like atarsanız e, video ne çıkar hem daha fazla izlenme alır. Beni daha video çekmek için motive eder bu. Şimdiden teşekkür ediyorum ve e, düşüncelerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve her zaman gibi yemek ve eşya hilesiyle beraber oynayacağım çünkü çok fazla ölebiliyorsunuz modda. Şimdi anlayabiliyorum. Gerçek bakımından o evrende olduğumuzda karşımıza hangi demon'ın çıkacağını bilmiyoruz. Evet doğru. Ama biraz daha bana gelişmem için zaman <laughs> tanıyabilir misin lütfen? Daha Demon Slayer bile olmadan karşıma Upper Moon bir çıkınca oyunun pek bir eğlencesi kalmıyordu çünkü. Ve oyun başlayabilir mi? Lütfen. Çok güzel bir yerde başladık. Gerçekten inanılmaz. Ne, nasıl ya? <laughs> Nasıl ya? Sonunda toprak olan bir save. Şimdi bu modun şöyle bir güzelliği var. Bu değil. Böyle bir güzellik. Bir önceki serilerde başarımların normal başarım ekranında gözüktüğünü biliyorsunuz. Burada bu şekilde daha güzellik katmış. Bize ödül veriyor bunlar. X P ödülü veriyor. Bazı, bazıları vermiyor tabii ki ama. Ve en azından oyun başında bize bir futon veriyor. Bu çok önemli. Neden? Bu futon bize oyunun oyundaki zamanı ileri almamızı yarıyor. Bu da istediğimiz zaman gece yapabilmemize olanak sağlıyor. Bu sayede hızlı bir şekilde ilk kılıcımızı alabiliriz bir Demon'la kapışarak. Ee, bu Demon Slayer serisinin yeri bende tabii ki de ayrı olacak. Çünkü bu mod gerçekten anime modlar arasında gördüğüm en güzel mod olabilir. Mesela Jujutsu Kaisen modu bu, bu mod kadar güzel gelmemişti. O kadar güzel hissettirmemişti. Bu daha güzel, böyle daha nasıl denir? Güzel yani. <laughs> Ben macera şeklinde takılmayı seviyorum oyunda, daha çok hayatta kalmadan ziyade ve hoşuma gitti yani o konuda. Naruto modu baktım. Oynayab oynamak, oyna. Demon Slayer ayarında bir mod bulamadım. E, güzel bir yer bildiğiniz Naruto modu varsa yorumlarda mutlaka yazın ismini. Ben bulmaya çalışırım. Ya mod değil de mod paketi bulursanız hatta daha çok hoş olur. Ben kendim şu, şu an oynadığım mod paketin gibi bir mod paketi hoş olabilir. Bu şu an oynadığım mod paketini de açıklamada bulabilirsiniz bu arada. Ee, o zaman hemen şimdi gece yapsak, Demon bulup kesip düzgün bir kılıcımız olsun. Oyun başlangıcında bir nefes tekniğini öğrenip başlayalım hemen. Bakalım bunu kesebilecek miyiz? E, oyunu zor modda başlattım bu arada. Birkaç sefer e, tabii bundan önce video çekmeyi denedim. Zor modda başlatmışım oyunu yanlışlıkla. Ve Demonlar çok güçlü oluyor öyle başlattığımda. Bu da çok zayıf durmuyor tabi. Şu daha kolay duruyor mesela ama bu peşimi bırakacak mı sanmıyorum. Evet. Demek istediğim bu. Burada Kokushibo ne yapıyor mesela? Daha Demon Slayer bile olmadım. Videonun başında söylediğim şey bir gerçek oluyor. Upper Moon bir geldi karşıma. İnanılmaz ya. Belki beni görmez ama.
Hayır yeter be. Sanırım bu artık oyunun zorluğunu geçti ya. Ben gerçekten bu oyunu kötü oynuyorum belli ki. Evet. Ben öldükten sonra yok olmaları cidden oyunun eğlencesini yüz kat arttırıyor. Gerçekten şu an çok eğleniyorum. Bu arada yayınlara başlamayı düşünüyorum. Bu yayınlar video az gelebilir ama başka oyunlarda oynuyorum Minecraft'tan başka. Takdir edersiniz ki. Bu oyunları izlemek isterseniz yayınlarıma bekliyorum. Aşağıdaki linkten Kick kanalıma ulaşabilirsiniz. Muhtemelen yayınları orada yapalım. Ee, ama yapabilirsem her, hem YouTube'da hem de Kick'te yayınları yapacağım. Çok güzel bir yerde bir demon buldum bence. O da vazgeçti bak. <laughs> Tamam. Hayır, hayır, hayır. Ee, tamam, bu birazcık sıkıntı olmuş olabilir. Çünkü Kasugai Crow'um olmadığı müddetçe, Kasugai kargam olmadığı müddetçe e, numara bir dağın nerede olduğunu ezbere bulamam. Öyle ufak bir sıkıntı var. Evet. Neyse, belki belki daha sonra bir Kasugai Crow bulabilirim ve o bana yolu gösterebilir. Şimdi öncelikle ilk öğrendiğimiz nefes taktiğini görelim. Rüzgar nefes taktiğiyle başladık. Rüzgarı listeden eleyebiliriz artık. Ve bunu yapabiliriz. Hangilerinin iyi olduğunu çözmem lazım. Bayağıdır oynamıyorum. Ve bunun özelliklerini hatırlamıyorum oynamış olsam bile. Ne oluyor lan? Ha, böyle farklı modlar da var. Benim fark etmediğim. Bu birazcık güçlü. Bu Hachi no Kata. Kaze no Kokyu. Hachi no Kata. Primary Gale Slash'ın Japoncasını inanın hiç bilmiyorum. Itaden Taifu'dur bu ama en azından. Kuno Kata. Tamam, e, kırın şeylere girmiş ya. Sadece bir, birkaç kere söyledim bu kadar. Sabah oluyor. Sabah oluyorken biraz gezinelim onu. Yolculuk vakti biraz. Dediğim gibi mod paketini açıklamada bulabilirsiniz ama şu anda kullandığım parlaklık modu, hani şu şey mod paketine dahil değil. O modu ayrıyetten indirdim. Siz de o modu isteyebilirsiniz belki. O modu da açıklamaya koydum ben. O modu da indirebilirsiniz. Bu arada çok soruluyor hani e, şu launcher'ı mı kullanıyorsun diye de oyunun orijinal orijinalini kullanıyorum arkadaşlar. Orijinalinde oynuyorum oyunu. E, CurseForge'un kendi launcher'ını kullanarak CurseForge'un kendi launcher'ını kullanarak e, modu indirip oynuyorum. Ama siz mod paketini yine CurseForge'un sitesine indirip e, diğer launcher'larda da kullanabilirsiniz, oynayabilirsiniz bunu. Peki ben burayı base edinmek isterim gibi güzel bir sorun var. Bu arada mod paketinin görevleri şöyle bir güzellik var. En son e, Upper Rank'te Demon'ı öldürdükten sonra burada bir End the Story var. Hikayeyi bitir. Bu bizim hikayemiz. Bu modun hikayesi. Bunu bitirdiğimizde bize Yoruichi'nin Ishi'nin kılıcını veriyor. Bu da bonus kılıçlar arasına girebilir aslında. Haşıra kılıçlar arasında öyle bir sekme olabilir mesela. Onun için de uğraşabiliriz. Bilmiyorum, bu modu da çekmemi çok istiyorsunuz ama aynı şeyleri görmek birazcık can sıkmıyor mu diye de düşünmüyor değilim. Sürekli baştan başlayacağım. Ee, şimdi tam bütün nefes tekniklerini öğrendiğim bir seriye devam edeceğiz. Bunun için uğraşacağım ben de ama e, ondan sonra belki bunun aynısını Demon'lısını çekebilirim, emin değilim. Ama yani dediğim gibi sürekli Demon Slayer'ı çekmek istemiyorum. Mod önerileri geldi ama o modlar da çok benim hoşuma gitmedi açıkçası. Yani ya da nasıl bir seri olur tam olarak kafamı canlandıramadığım için. Daha böyle maceramsı şeyler istediğimden mesela Naruto modu demiştim sanırım. Dediğim gibi işte mesela yabancı bir kanalda görmüşsünüzdür. Naruto modu deniyordur. Bana o modun adını yazarsanız yorumlarda o modu denerim. Eğer güzel e, hikaye mantıklı bir şey yapabileceksem neden olmasın. Mesela Avatar modunu denedim. The Last Airbender olan Avatar. Kafasında ok olan. Tanjiro'nun evini bulduk. Neyse işte dediğim gibi Avatar modu buldum ama Avatar modu tam olarak istediğim şeyi vermedi. Hani ortada düzgün bir gelişme yok. Hani işin sonunda Avatar olabilsem tabii ki hoş olur. Ee, ya da Avatar olarak başlayıp diğer şeylere de gitmek isterim ama mod paketi çok hoşuma gitmemişti. Ama neden olmasın tabii. Kanala sadece Minecraft videosu da atmayacağım yani diğer videolar da atacağım. Onları da izleyin lütfen. O videoların altına da Minecraft videosu gelsin yazsanız da. O videolar da eğlenceli olabilir bence. Ne dersiniz? O videolar dışında dediğim gibi yani başka oyunlar için de yayınlar olacak. Yine YouTube kanalında da yayın olur. Yayın tekrarları yayın tekrarlarına gider. Yayınlarda sohbet de edebiliriz. O şekilde. Aslında animeler ve manga hakkında konuşabileceğim de bir kanal açmak isteyebilirim. Bu konuda ne düşünüyorsunuz yani yorumlarda düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim. Hani bu tür şeyler izlemek ister misiniz? Benim anime ve mangalar hakkında görüşlerimi. Açıkça söylemem gerekirse ben anime prosu diyemem kendime ama anime çok izliyorum, manga da çok okuyorum. Yani bilgi, yani benim düşüncelerim biraz daha belki niş olabilir. Çünkü ben Boruto fanıyım. Tamam. Abonelikten çıkmadan önce bir dakika, bir dakika, bir, bir, beni dinle. Bir dakika. Hear me out. Boruto animesi berbat. Aynı fikirdeyim bazı noktalarda. <laughs> Tamam. Ee, anime cidden kötü ama güzel yerleri var. Örneğin Baryon Fight'ı. Ee, Naruto ve Ishiki'nin savaşı mesela animede çok güzel. Mangasını da okuduğum için ben o dönemde Baryon modunu animede görmeyi çok istiyordum. Gördüğümde de memnun kaldım. O fight'ın animasyonunu yapan da aynı zamanda bayağı iyi bir animasyoncuydu. Şimdi adını hatırlamıyorum da bir Çinli adamdı sanırım. O yaptığı için de olabilir ama güzeldi yani son, işin sonu. Ama şu anda Boruto mangasının gidişatinden ben çok memnunum. Boruto Two Blue Vortex başladı. Bilenler vardır. Time Skip'ten sonrası öncesinde yani öncesi de aslında benim Boruto genel olarak hoşuma gidiyordu. Hani başlangıcında evet hani Naruto'yu mahvet diye düşünebiliyor. Ama bence o kadar da değil yani. Naruto, yetişkin Naruto'yu görmek benim hoşuma gitti. Ee, spoiler vermeli miyim? Spoiler vermiyorum. Gidip okuyabilirsiniz bence. Ee, bunun için güzel manga siteleri var. Ee, sponsor olurlarsa o sitelerin ismini <laughs> söylerim. Şaka bir yana Boruto'yu Türkçe okuyabilir...
Şaka bir yana Boruto'yu Türkçe okuyabileceğiniz siteler var. Oralardan Boruto'yu okuyabilirsiniz. Renkli bir şekilde de okuyabilirsiniz. Two Blue Vortex'i mesela. Güzel. Emin olun. Bence güzel. Bir de- deneyin en azından. Hikayenin hikaye ilginçleşti. Evren çok büyüdü. O yüzden hani e, saçmalaştı diye gelebiliyor. Olay artık ninjalıktan çıktı biraz açıkçası. Açıkça konuşmak gerekirse. E, şu anda uzaylılar falan var. Biraz daha Dragon Ball, Dragon Ball'a doğru gidiyor bu iş yani. Şey olarak, evren olarak biraz daha Dragon Ball'laşacak gibi hissediyorum evren. Ee, daha fanfiction şeyler de çıkabilecek bir altyapısı oluştu. Ama Boruto cidden önerim. Mangası. Özel mangası önerim. Manga okumayı seviyorsanız. Anime konusundaysa animesi de bence filler'ları atlayıp izleyebilirsiniz. Bazı filler'lar, anime canon'ları da filler sayarak söylüyorum. Bazı anime canon filler'lar canon özellik içeriyor. Çünkü Kishimoto ve Ikemoto, Boruto'nun yazarları da supervisor olarak, bu işin başında olarak bazı bölümler çıkıyor. Hepsi öyle mi bilmiyorum. Bazıları öyle. Animasyon konusunda maalesef kötü ama en son bölümünü izleyecek olursanız Boruto animesinin animasyonunda bir farklılık var. Ee, bildiğim kadarıyla diğer hani animasyonun değil de animenin geri kalanını o şekilde anime edilecek ve sezonsal bir animeye geçti. Daha izlenebilir bir özelliği olacağını düşünüyorum bu sayede. Animesi iki bin yirmi beşte bile çıkmayabilir ama. O yüzden bence manga en iyisi. Aylık olması manganın birazcık yoruyor. Ee, eğer animeyle zaten ilgileniyorsanız, eğer YouTube'un o anime kısmındaysanız, Türkçe anime kısmında Boruto ile alakalı videolar görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ama okumadıysanız öneririm. Bu tür sohbetler için de canlı yayına gelebilirsiniz. Karşılıklı olarak hani sohbet edebiliriz. Hatta bir Discord sunucusu da açmayı planlıyorum. Aslında bir Discord sunucum vardı ama daha böyle arkadaş çevresine dönüştü o Discord sunucusu. Daha böyle ve orada hani anime seven çok fazla insan yok. Daha böyle anime sohbetleri yapabileceğimiz bir Discord sunucusu açmayı düşünüyorum. Öyle bir yorum da gelmiş. Discord sunucusu açmayı düşünüyor musun? Niye düşünüyorum? Ee, yakın zamanda açacağım. Belki bir sonraki bölümde onun hakkında bir bilgi gelir. Ama yani o tür işlerde modere etmek için zamanım olmadığı için aslında küçükken açmam bu konuda daha da iyi olabilir belki. Ee, çok konuştum. Bu bölüm tamamen sohbette geçti zaten, ben öyle düşünüyordum yani bu şekilde. Birazcık şizofren gibi oyun oynarken sohbet etmeyi düşünüyordum. İlerleyen bölümlerde daha içine gireriz belki ama hani siz de belki bu sohbeti entertain tutuyordur. Aklıma böyle şizofreni bir şeyler geldikçe sizlere anlatabilirim. Bunu da yoruma yazabilirsiniz bu arada. Mizunoe olduk. E, yoruma yazabilirsiniz. E, nasıl olsun videolar? Hani full böyle aksiyon odaklı mı olsun? Gireyim, döveyim, çıkayım, e, amacımız belli işte kılıçları toplayayım gibi mi olsun? Yoksa daha sizlerle sohbet içerisinde bunu da yazarsanız sevinirim. E, oradaki kemik kitle, on kişilik kemik kitleye sesleniyorum. O birazcık güçlü, bundan kaçmak istiyorum şimdi. Evet Genya, ne olur yardım et. Ya o da burada. Aa, Upper Moon oradaymış direkt. Oo, oyun niye kasıyor peki?
Bayağı güçsüzüm şu an. Onu fark ettim. Yani şu savaş bile bu kadar uzun sürdüyse. Tamam, az önce bir anlık log dinledim. Sohbet muhabbet derken hiç alakasız sohbet muhabbeti kesmiştim. Şimdi buraya tekrar baktığımızda ben Mizunoto olmadım mı? Mizunoto olmak farklı mı? Bir dakika. Mizunoto oldum ama bozuldu galiba. Buraya niye gidemiyorum? Mod bozuldu galiba. Tekrar baştan başlamam gerekebilir. Hadi buna bir sonraki bölüm <laughs> karar verelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle sohbet muhabbetli bir video oldu. Ee, şu anda elimde sadece rüzgar kılıcı olsa da bu diğer kılıçları da bulmak için bu seriye devam etmeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.